Bunu müzikli olarak okuyacağım. Benim videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olursan otomatikle YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Ben bunu müzikli okuyayım. Sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü. Bakayım ses tonu ayak vereyim, besteciler beste yapsın diye. Dert açtın başıma, dertlere saldın. Vurdun yerden yere, kaldırmadın. Vurdun yerden yere, kaldıramadın. Yalanlar uydurdun, beni yandırdın. Yalanlar uydurdun, beni kandırdın. Sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü. Sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü. Sevdan ile esir aldınız zalim. Sevdan ile, sevdan ile esir aldın canım. Senin çenen düşük, laflar sayarsın. Senin çenen düşük, laflar sayarsın. Kulağında duymaz, çıkar ağzında. Kulağın duymaz, çıkar ağzında. Sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü. Gökçeoğlu yazar, kızalar ona. Her telden yazıyor, öğrensin diye. Doğru bilgilerle eyle hazine. Doğru bilgilerle eyle hazine. Sen ne zalimsin, sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü.